Ben
Ben
Ya benim son
Danke.
Ya yorgun organları tepe taklak ortamdadır, aklım kalır diye beklerken aklımdadır. İsmi cismi asmın her bir cinsi buna yazdım. Ben olmasam hayatta mikrofon bulamazdın. Oyun değil kolay gelir, en başında deli durur. elli dokuz durum on ekleyip bulun sonra pinekleyin durun. Gelip inekleyin susun ineklerin busu yani. Kralısın olsun. Dolandırma lafı dolandırır aklın kısın. Ekmeğinden kızın sonra abisine kızıp kolu koparır ve düşer uçurumda nasıl olur? Kalem harbi yazıyor mu? Benimki yazıyordur. Bu sırtımı taşıyor mu? Arkadaşım oldun. Bu sınırı aşıyordur arkadaşın oğlum. Hep tabi doğal olarak karda kışı bulduk. Kar bakışı oğlum bu her bakışı vurdu. Dur, dur dedim. Ciğer delik bulur hemen gelir çabuk bu istilacılar silah tutup korun. Yollardayız gökyüzünü aydınlatırsan sisalvo kafiyesi bombalar hedef bulur. Dur dedim. Ciğer delik bulur hemen gelir çabuk bu istilacılar silah tutup korun. Yollardayız gökyüzünü aydınlatırsan sisalvo kafiyesi bombalar hedef bulur. Sence fazla havalı mı doksan dokuz havasını, soluduysak babasını biliriz ve cabasını. Karabasanı gece böldü rüyasını, albümümüz dünyasını karartırsa mutluyuz. Komşumuzu konuştunuz, ellerde bilyeler, ille nerede bileceğim ben ne olduysa gittiler. Olanları gördüler, siyah döşek edindiler, yemin edince dinlediler, içten içe güldüler. Ayık ol bayıkken de ayık bakar gözlerim. İnanılmaz özveriydi benimkisi, gözlerinle görmesen de, hissedemesen de beş yüz gram depresanla ritim tutma derbisi. Bu bayağı derbidir, beynine mermi gelsin. Peki gerçek anlamda kime mermi değdi? Gelir beni yıkmaya gelen her bir düşmana benim dram dram getirecek bütün hayatına. Dur, dur dedim. Ciğer delik bulur hemen gelir çabuk bu istilacılar silah tutup korun. Yollardayız gökyüzünü aydınlatırsan sisalvo kafiyesi bombalar hedef bulur. Dur dedim. Ciğer delik bulur hemen gelir çabuk bu istilacılar silah tutup korun. Yollardayız gökyüzünü aydınlatırsan sisalvo kafiyesi bombalar hedef bulur. Anlamak istediğiniz bizim kavga istediğimiz gösterimiz sonsuza dek, özverimiz inancımız yalancıyız bilirsiniz. Yine de gelirsiniz, delirseniz komik olur, delirsem korkarsınız. Korkaksınız, kayda geçen cesaret yok, kimse mikrofon tutunca bu şekilde asalet yok. Lanetse yıllar aldı, yalan olan yıllarımda arkamızda sırtlanlar şarabımız yıllanırdı.
Kıllanırsın, umarım akıllanırsın. Yakında ağzındalar, kelimelerle anlatırsın. Yankı vardı mı aramızda? Herkesin aklı kaldı içindeki altınlarda. Herkesin aklı vardır. Takla attım flowlarda, marka battı gözlerine. Savaş hakkında şarkı yaptım, hatırında kaldı sansi salvo kafiyesi. Bombalar savaş hattında, şarkı kaydı. Dur, dur dedim. Ciğer delik bulur, hemen gelir çabuk bu istilacılar, silah tutup korun. Yollardayız, gökyüzünü aydınlatır sansi salvo kafiyesi, bombalar hedef bulur. Dur dedim, ciğer delik bulur, hemen gelir çabuk bu istilacılar, silah tutup korun. Yollardayız, gökyüzünü aydınlatır sansi salvo kafiyesi, bombalar hedef bulur. Dur, dur dedim, ciğer delik bulur, hemen gelir çabuk bu istilacılar, silah tutup korun. Yollardayız, gökyüzünü aydınlatır sansi salvo kafiyesi, bombalar hedef bulur. Dur dedim, ciğer delik bulur, hemen gelir çabuk bu istilacılar, silah tutup korun. Yollardayız, gökyüzünü aydınlatır sansi salvo kafiyesi, bombalar hedef bulur.